Abdullah Bey bizi daha önce aramış mıydı?
Evet hocam.
Dün Abdullah Bey diye biriyle görüşmüştük.
Dün akşama.
Dün müydü? Siz miydiniz dünkü arayan?
Evet hocam.
Ha, buyurun Abdullah Bey. Ben şimdi canlı yayını açtım.
Hocam ben şimdi eğer kabul ederseniz ben size belgesel hazırlamak istiyorum seslendirmek için. Onun için hazırlık yapmak istiyorum. Önce izninizi almam gerekiyor.
Sadece belgeselin dublaj kısmı mı, seslendirmesi mi yoksa başka aşamaları da mı?
Hocam sizi anlatan, yani sizi topluma daha iyi anlatabilmek için ben şahsi olarak kendi imkanlarımla size belgesel hazırlamak istiyorum. İzninizi istiyorum o sebeple.
Tamam, Allah razı olsun. O zaman şimdi kendinizi birazcık tanıtın. Dün mesela sizinle ilk çalışma yaptığımızı şu anda izleyicilerimiz, yani Abdullah Bey kim? En azından bir bilsinler dün sizinle ne çalıştık, ne yaptık biraz hatırlatın. Ve bunun üzerine Abdullah Bey'in yüreğinden nasıl bir şey geçmiş onu herkes öğrensin.
Hocam öncelikle ben dün şunu söylemek istemiştim. Biz insanları kaybettiğimiz zaman kıymetini biliyoruz. Oysa ki geçmişten bugüne birçok bilim insanını kaybettik ve hep maalesef sonradan kıymetini bildik. Çok az bir insanı yaşarken kıymeti değeri bilindi bu toplumda.
Allah razı olsun.
Ben de vicdanen sizin bu topluma yapmış olduğunuz hizmeti ki insanlar milyon dolar dünyanın parasını harcıyor, sonuç alamamasına rağmen bu kadar kısa süre içerisinde yapmış olduğunuz tedavileri sanırım net bir şekilde idrak edemediklerini fark ettim.
Hı, doğru.
Şimdi bir şey çok sürede yok olduğu zaman insanlar aslında bunu basitleştiriyor. Yani kabul etmek istemiyor. Halbuki bu kadar acı çekerek tedavi görüp aylar, yıllarca şehir dışlarında, hastanelerde gece gündüz yatarak sonuç alamayarak dahi kendilerine döndüklerine, hüsrana uğradıklarında bu vaziyette bile o insanlara gösterdikleri değerin yarısını bile o sebeple ben sizi çok, çok daha iyi anlaşılabilmeniz için vicdanen hem de bu seslendirme ve dublaj eğitimi aldığım için sizi daha iyi topluma tanıtmak için bu sebeple izninizi arzu ediyorum hocam.
Ha, ha. Tamam, Allah razı olsun. O zaman Abdullah abi şöyle yapalım. Gördük ki dünkü bizimle olan çalışmanızdan sonra sizde yeni fikirler gelişmiş, yeni projeler gelişmiş. Ve
Evet hocam.
bizimle yolu kesişen herkesin şöyle açılımları oluyor. Ya televizyon programlarında program yapıyorlar mesela Brüksel'de Havva Alp ve Zeynep Penyaz Hanım Sky TV'de Brüksel'de program yapıyorlar. Sonra
Evet.
Mavili Temizsoy ve eşi Hasan abi, onlar bizim eğitimimizi 1,5 yıl önce aldılar. Onlar dünyanın her tarafında eğitimler vermeye başladılar. Bizim kendi eğitmenlerimiz eğitimler vermeye başladı. Herkes yeni bir açılımla geçti. Daha sizinle dün terapi yapmamıza rağmen siz kendinize yeni yollar çizdiniz. Aynen Napolyon gibi kimse bana iş vermeyi bırakın, ben kendi işimin kendi patronu olurum, ben kendim gider işimi elime alırım anlayışına sahip oldunuz. Şu anda böyle bir güzelliği ele almanız şunu size getirecek. Sizin medya alanında, belgesel alanında, hatta sonrasında film oyunculuğu, film senaristliği, film yönetmenliği, yapımcılığı yönünde de önünüzü açacak. Ben bunları bildiğim için söylüyorum. Siz şu andan itibaren bu çalışmanıza başladınız.
Evet hocam.
Hayırlı uğurlu olsun. Ve sizin de aklınızdan geçen güzel projeleriniz olursa ben bunları desteklemeye her zaman hazırım.
Çok teşekkür ederim.
O zaman isterseniz şunu yapın. Benim zaten bütün duyurularımda şöyle bir sayfalık bir yazı var. Refik Korkmaz 1972'de Siirt'te doğdu. İlk orta yüksek öğrenimini şuralarda yaptı. Şu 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 çalışmalarda bulundu falan diye bir sayfalık her dilde yazdığım metin var. İsterseniz onu baz alarak ve sizin de kendi yüreğinizden, gönlünüzden, duygu düşüncelerinizden, bugünkü tecrübelerinizden, benim izlediğim, bana ait izlediğiniz videolardan kendinizce analiz sonucu bir metin yazın, bir kurgu yapın. Şu an kendinizi bir masrafa sokmayın. Bizim videolarımızdan, bizim seslendirmelerimizden ve sizin kendi profesyonel dublaj seslendirmenizle siz süresini siz belirleyin. İster 28 dakikalık, ister 1 saatlik, ister 15 dakikalık, ister 1 dakikalık, nasıl isterseniz bu çalışmaya şimdiden başlayın. Bu güzel çalışmalar hep Allah tarafından güzel ödüllendiriliyor.
Hocam sizinle ilgili
Bazen de kullar tarafından güzel ödüllendiriliyor. Bunun hem Allah katında hem de kul katında bizler tarafından da ödüllendirilmesinden yanayız. İnşallah böyle olacak.
hocam kaynak olarak Emiş Hanım'dan yardım isteyebilir miyim?
Elbette lütfen, bu çok güzel bir düşünce olur. Çünkü inanın ki ben her gün son derece yoğunum. Eğitimleri sabah 10'da başlıyorum. Gece 2'ye kadar eğitimler bile sürdüğü oluyor. Emiş İspir'in telefon numarası zaten burada var.
Evet.
Siz onu arayarak istediğiniz bilgileri kendisinden ulaşabilirsiniz ve benim YouTube'da 2300 tane videom var. Onlardan da bakabilirsiniz. O halde şöyle yapalım. En kısa zamanda siz buna lütfen sonuca gidecek biçimde çalışın.
Tamam hocam, ben o zaman Emiş Hanım'ı arıyorum. Gerekli bilgileri alıyorum. Kaynak olarak malzemeler.
Tamam, şu anda görüntü, pardon, telefon görüşmesinde sorun var çünkü çöle doğru girmekteyiz. Abdullah abi sana selamlar, saygılar. Zaten konu iyice anlaşıldıktan sonra telefon düştü. Mucize ötemiz sonsuz. Güzel düşüncenden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah mucize öteleri yaratacağız.
Hocam siz kıymetli bilinmesi gereken değerli bir bilim adamısınız.
Ha, bağlandınız.
Bunu maalesef çok çok yıllar sonra fark edeceğiz. Ben istiyorum ki bu çok erkenden fark edilsin. Birileri gittikten sonra değil. Yani o niyetle sizi aramıştı.
Ha, Allah razı olsun. O zaman abi tamam, siz başlayın. İstanbul'a geldiğimizde de yüz yüze görüşürüz.
Hocam çok çok teşekkür ederim. İnşallah çok zaman geçmeden toplumumuz gerçeği fark edecek.
Allah razı olsun. Amin. Ve hepimiz de bunun varlığını da tüm toplum anlayacak.
Kolay gelsin hocam.
Hepimiz de aynı enerjinin varlığını tüm toplumumuz görecek. Tamam Abdullah abi, o zaman siz şimdiden arayın. İşler hızlansın.
Tamam hocam, ben Emiş Hanım'ı arıyorum. Gerekli hazırlıklara başlıyorum hocam.
Tamam, selamlar, saygılar, mucize ötemiz sonsuz. Allah razı olsun.
Aleykümselam hocam. Allah yolunda açık etsin hocam. Sizin gibi insanlar altın gibi parlıyor.
Ecmain ve hepimiz bu yolda birbirimizle eş derecede yürüyelim. Selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, işte güzel insanlardan mürekkep bir evren yaratma projemiz kendisini gösterdi. Benim adım Rafik. Rafikistan'a ulaşmaya çalışıyorum. Rafik demek dostlar demek, dost demek. Rafikistan dostların toplandığı yer demek, dostların evreni demek. Ve bu dost Yaradan'ın dostu, Allah'ın dostu olma yolunda gitsin. Allah'ın dostu olan her varlık her şeye tertemiz yüreğiyle yaklaşır. Evrenin tertemiz yüreklerle dolu olması için Rafikistan ilan edildi. Herkes kendi evrenini ilan etsin. Mesela az önce konuştuğumuz kişi Abdullah Bey'di. O da Abdullahistan devletini kursun. Yani Allah'ın kulları devletini kursun. Belki sizin adınız Sevinç'tir, siz de Sevincistan'ınızı kurun. Belki sizin adınız Gül'dür, siz Gülistan'ınızı kurun. Belki Lale'dir, siz Lalistan'ınızı kurun. Belki isminiz Mehmet'tir, Mehmedistan'ınızı kurun. Kurun. Selamlar, saygılar.